Feyzullah Bey malikaneleri. Ne demişler? Ahirette iman, dünyada malikane. Öf, olmuyor. Kafiyesi olmuyor. Ruhsar? Öf, aman be Ruhsar. Bazen espri anlayışın sıfır on iki Benetton seviyesine kadar iniyor he. Ruhsar? Ya, e peki bu kim? Ah, ah, aman Allah'ım. Oh, bu gerçek bir hayalet ya.
Merak etme kocacığım, yabancı değil, öbür dünyadan gözüm abla bu.
Hoş geldin gözüm abla.
Ay! <laughs> Ay ben yanlış bir yere geldim galiba. Neyse size iyi günler. Ah ben Saadettin'ime gidiyorum.
Ya nerelerdesin be ruhum ya? Çok özledim seni ya.
Ben de seni çok özledim bir tanem ama sana gelebilmek için günlerce hasrette bir damla yağmur bekledim.
Oo, canım benim canım. Bugün hemen gidip bomba pazarından birkaç tane yağmur bombası alayım. Her gün bir tane patlatırım. <laughs> Sevgilim senin bu kıyafetin de böyle Dük Caddesi düşesi gibi.
Çok mu beğendin?
Beğendim beğendim. Canım benim canım. Ya amma ısrarlı çalıyorsunuz kapıyı be. Belki evde yokum.
Belki evde yokuz.
Allah Allah. Neyse gidip bakayım şuna. Bir dakika rahat yok ha. Buyurun kim?
Neredesin be minik kuşum? E yani vallahi ağaç olduk kapıda.
Evet abi, üç tane ağaç. İyi ki orman mafyası bizi görüp yakmadı. <laughs> Nasıl? Güzel espri değil mi?
Sizden ağaç olarak olsa olsa mezarlık servisi olur.
Anneciğim çok özür dilerim, özür dilerim. Biraz işe daldım da işte burada.
Bak. Bak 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 bak. Bu hanım kızımın adı Tabure. E, yani Mürüvvet.
Eğer bu kızı Mazhar'a evlenmelik getirdilerse yemin ediyorum biraz sonra adı delirmiş mürüvvet olacak.
Mürüvvet çok güzel, hanım hanımcık bir kız. Yani senin anlayacağın bir erkek için kaçırılmaması gereken bir kısmet.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Sizi de bulup getirmişler buralara kadar. Annemlerin kusuruna bakmayın lütfen.
<laughs> Biz ne kusur işledik ayol. Hayırlı bir işe vesile olduk. Sevaptır bu, sevap.
Heh, sevapmış. Senin günah defterin on dört ciltlik Meydan Larousse kadar oldu be.
Anne, beyninin bir köşesinde benim evlilik istemediğimi kabul etmeyen bir bölüm mü var acaba? He? Eğer öyleyse tanıdığım bir beyin cerrahı var. Hemen aldıralım, sen de kurtul, ben de.
<laughs> Bizim Mazhar hep böyle şakacıdır işte. Zaten bizim aile komple böyledir. Onun Ruşen amcasının oğlu Sedat var. Vallahi Cem Yılmaz'dan bile daha komik. Üstelik kel dediği saçları var. Ya!
Bizim asil soyumuzda zaten hiçbir zaman keller olmamıştır. Biz tam on dört kuşaktır hacimli ve dolgun saçlara sahibiz. Mürüvvet.
Bakalım soyunuz ne kadar asilmiş görelim.
Heh, şampuan reklamı yaptı.
Ah, ne oldu size böyle Dalmaçyalılara dönmüşsünüz?
Evet, soyunuz ta dördüncü Dalmaçyalı'ya kadar dayandı Menkıbe Hanım.
Ah! Ah!
Ne oldu anne böyle sana?
Ah!
Aa, nedir bunlar?
Ah! Ay, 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 tüh, tüh, tüh. Ay, ay bir yerden boya bulaştı herhalde.
Aa,
Yahu ne arıyorsun odamda be? Bana bak, şimdi polis çağırıp meskene tecavüzden seni mahkemeye vereceğim.
Hop hop, lafını bil de konuş efendi. Ben sapık mıyım ki meskene tecavüz edeyim?
Çattık ya. Bu herif yüzünden faşist olacağım be. İlk defa birini sabun yapmak istiyorum.
Aman ay ay ay. Nereden bulaştık bu pis boyaya bilmem ki.
Rahmetli eşiniz de Hande Ataizi'ne benziyormuş.
Ha, evet, yandan benzerdi.
Ben Hande Ataizi'nden daha güzelim bir kere.
Aa, tam da buldun yani benzetecek kadını taburcum. E, ay, pardon Mürvetçim. O kadın Hande'den çok Freddy Krueger'ın ameliyatla kadın olmuş haline benzerdi.
Sen şimdi görürsün Freddy'nin kabusunu.
Ruhsar, Ruhsar yapma, bana geliyor ya, bana geliyor yapma. Kapı çalıyor, ben bir kapıya bakayım. Yapma Allah aşkına be.
Hadi kanka.
Gel kanka, tamam.
Ne oldu?
Gel. Ceketimi meketimi alayım da gel. Hadi.
Gitmiyor muyuz? Aa, herkese merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu kanka? Feyzullah Bey'in evleri için bir şeyler bulabildin mi?
He işte şöyle bir şeyler yaptık sayılır.
Hmm, bu hanım kim?
Mürüvvet. Yani benim mürüvvetim.
Nasıl yani, anlayamadım. Ha şimdi anladım. Mazhar'a yine kız buluyorsunuz öyle mi Menkıbe Hanım teyze? <laughs> E maşallah yani piyasadaki belalım şarkılarından bile daha fazla kız buluyorsunuz Mazhar'a.
Ay tövbe tövbe. Mazhar'a ne buldum seni hiç mi hiç ilgilendirmez.
Ee, kanka artık gidelim mi? Önder Bey bizi bekliyor.
Aa, tamam tamam gel şu dosyayla e, maketi alalım.
Ha, kanka e, yolda seninle çok önemli bir şey konuşacağım.
Tamam konuşuruz, sen şu maketi al bakalım.
Tamam.
Ruhum sen gelmiyor musun?
Hayır hayatım, sen git, ben evde kalacağım. Evimizi bu canavarlara teslim edemem.
E, tamam ama ne olur sen de burada kimseyi çıldırtıp delirtme.
Eh madem sen öyle istiyorsun öyle olsun.
Aa, ay bunun gözleri de görmüyor artık. Annesini öpeceğine havayı öptü benim salak oğlum. Şşt Mazhar dur biraz oğlum, nereye? Bak bak mürüvvet senin için geldi.
Mürüvvetimi görmek istiyordun ya, şimdi otur mürüvveti bol bol seyret.
Terbiyesiz. Her şey o Müfit Bodur'un başının altından çıkıyor. O ne yer cücesi o.
Yok canım, artık o kadar da değil anne.
O kadar değil de ne kadar? Akdeniz bitki örtüsü kılıklı herif. Her şey apaçık ortada işte. Abin resmen o Müfit denen yer cücesinden etkileniyor da evlenmiyor. Ama ben kararımı verdim. Abinden önce Müfit'i evlendireceğim. Hadi bakalım.
Bunu yapamazsın anne.
Yaparım bilirsin.
Şimdi gidiyorum ama seni son kez uyarıyorum anarşik herif. Yavukluğumdan uzak dur.
Yahu Menkıbe Hanım senin yavuklun değil.
Değil ama yakında olacak. En güzel beyaz onun gelinliği, en güzel lacivert benim damatlığım, en güzel mosmor da sen olacaksın. <laughs>
Yürü!
Helal olsun vallahi. Bu yaşta Menkıbe Hanım'ın peşinden koşan bir sürü erkek var. Birilerinin peşinden gençken bile kimse koşmuyor.
Salak! Ben istesem erkekleri peşimden Avrasya maratonu gibi koştururum. Ama gerek görmüyorum.
Olmaz. Ay, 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 olamaz. A- anne, Müfit Bey'i dünyada evlendiremezsin.
Aa, sana ne kızım? Ay sana ne oluyor? Yani alt tarafı bir müfit.
E, e, tabii bana ne oluyor ki? Yani evlendirirsen evlendir. Ben öyle birden tepki olarak şey ettim.
Şunlara bak, ana kız kendi aralarında bile birbirlerine üç kağıt yapıyorlar.
Vakit kaybetmeden hemen Müfit'e kız arama çalışmalarına başlamamız lazım. Helal süt emmişini bulacak kadar zamanımız olmadığından artık ne çıkarsa bahtımıza.
Oo sevgili kayınvalideciğim, hayatımda ilk defa sizinle aynı safta yer alacağım ve Müfit'in evlendirilmesine destek olacağım.
Evet, önce Mazhar için stoklamış bulunduğumuz elimizdeki kısmet adaylarına bir bakalım.
Oh oh, şuna bakın hele, kocaman bir defter dolusu kadın stoklamış. Vah canım, şuna bak hele, nasıl da çırpınıyor.
Hah, şu kız fena değil işte. Aa, e, e, bu telefon sinyal sesi vermiyor.
E, e, arızalıdır anneciğim. E, sen boşuna yorma kendini. E, kısmet değilmiş. Ne yapalım?
Yok canım, seni hınzır karga seni. Peki buna ne diyeceksin?
Allah Allah. Ah, ay telefonun fişi çıkmış ayol. A- ayağıma dolanmış. Allah Allah. Gerçi bu kız da medyanın dikkatini çekip ünlü olmak için Mezbahalar Müdürlüğü'nün önünde soyunmuştu ama boş ver, güzel kız.
Müfit gitti gider. Böylece Junior Cadalos Firdevs de bana yaptıklarının cezasını bulmuş olacak.
Alo, Zennure Hanım'la görüşecektim efendim. Nasıl? Evlendi mi? E, peki boşanmayı falan düşünüyor mu acaba? Aa, terbiyesiz. Telefonu suratıma kapattı. Bunu kaçırdık. Dört, yedi. Ah, çalıyor. Alo. Ah, merhaba Laleciğim. Ben Menkıbe. Hayırlı bir iş için aramıştım.
<laughs> Yok yok Mazhar değil ama en az onun kadar değer verdiğim biri. Onun kankası. Böyle sırrım gibi. Ay çok da yakışıklı canım.
Allah'ım ne olur olmasın, ne olursun.
Bak istiyorsan damadı kaptığım gibi getireyim sana. Ne? Ne? Evlendin mi? E şunu daha önce telefon edip söylesene be kızım. Ya ben de o zaman senin adını defterimden silerdim ya. Aman, ay ne kadar münasebetsiz insanlar var canım.
E, anneciğim hiç boşuna uğraşma. Bak kim elini atsan boş çıkıyor. Hem belki de Müfit Bey'in sevdiği biri vardır değil mi ama? Olamaz mı yani?
Müfit'in. <laughs> Ayol hangi salak onu ister ki? <laughs>
Ee, ne yapalım? Her çürük malın böyle bir gerzek alıcısı çıkıyor işte.
Ee kanka söyle bakalım. Ne anlatacaktın sen bana?
Bak Mazhar, sen benim en eski, en iyi ve en delikanlı arkadaşımsın.
Canım benim kankacığım sağ ol. Sen de benim için öylesin.
E, sağ ol. İşte bu yüzden ben senin kardeşin...
Bize nazar değmesin. Ne arkadaşlar var ya.
Ama bak...
Duysan hayatta inanmazsın. En yakın arkadaşının kız kardeşine sarkan iğrenç herifler var. Düşünsene en yakın arkadaşının kız kardeşi. Bana böyle bir şey olacak. Pak pak anında. Lama gibi adamın suratına tükürürüm be. Neyse sen bana ne anlatacaktın?
Milli takımı diyorum ya.
Ha.
Almanya'yı nasıl devirdik ama. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El